Cansu Otogaz'dan merhaba. Aracımız 2025 model Megane 4 1.3 TC direkt enjeksiyonlu 4 silindir. Bu araca uygulamış olduğumuz LPG kitimiz her zaman olduğu gibi en iyilerin tercihi Prins VSI 3DI uygulaması. Aracımıza maksimum uyum, yüksek performans, kolay montaj, %50 tasarruf. Araçta kesinlikle arıza lambası yakmaz. En ufak bir performans kaybı olmaz. Aracı şöyle bir montaj detaylarına baktığımız zaman aracımıza LPG olup olmadığı bile belli değil. Gördüğünüz gibi. Yakıt seçici anahtarımız. Araç sahibinin isteği üzerine düğmeyi buraya konumlandırdık. Düğmeye özel çerçeve kullanıldı. Şu an benzinde tekrar LPG alalım. LPG sorunsuz ve hızlı geçiş Prins farkıyla. Dolum ağzı her zaman olduğu gibi benzin kapağında Cansu Otogaz farkıyla aparatsız bir şekilde. Bağış kısmı simit depo uygulaması 55 litrelik simit depo. Megane 4 1.3 TC direkt enjeksiyonlu, en iyilerin tercihi Prins VSI 3DI, kalite ve güven adresi Cansu Otogaz. Araç sahibine hayırlı uğurlu olsun.